Hazreti Adem'in ömrü sona yaklaşıyordu. Hastalandı ve yatağa düştü. Çocuklarını etrafına topladı ve onlara son vasiyetlerini iletti. Onlara Allah'a itaat etmelerini, kötülükten sakınmalarını ve birbirlerine karşı şefkatli olmalarını öğütledi. Her nefis ölümü tadacaktır. Hazreti Adem, Allah'ın takdir ettiği vakitte vefat etti. Çocukları ve yakınları, onun vefatından büyük üzüntü duydular. Cenazesi dualarla defnedildi. Yeryüzünde bir devir kapanmıştı. Ölüm meleği, onlara yaklaşır ve şöyle der: Ey temiz ruh, Allah'ın mağfiretine ve rızasına doğru çık. Hazreti Adem'in yaşı hakkında farklı rivayetler bulunmaktadır. Bazı kaynaklara göre bin yıl yaşamıştır. Kabri hakkında da farklı görüşler vardır. Bazı rivayetlere göre Mekke'de, bazılarına göre ise Kudüs'tedir. Allah, Adem'i yarattığında ona bin yıl ömür verdi. Hazreti Adem'in hayatı, bizlere birçok ibretler sunmaktadır. Onun yaratılışı, cennetten çıkarılışı, yeryüzündeki mücadelesi ve vefatı, bizlere Allah'ın kudretini, insanın acizliğini ve dünyanın geçiciliğini hatırlatmaktadır.
Adam'ın Nesli.
Hazreti Adem'in hayatından dersler çıkarın. Allah'a itaat edin, kötülükten sakının ve birbirinize karşı şefkatli olun. Dünya hayatının geçici olduğunu unutmayın ve ahiret için hazırlık yapın. İyilik ve doğruluk yolunda ilerleyin ve gelecek nesillere güzel bir miras bırakın. Ancak, unutmayın ki, Allah insanlığı asla yalnız bırakmaz. Karanlık zamanlarda bile, her zaman bir umut ışığı vardır. Ve çok yakında, bu ışık, insanlığa yeni bir yol gösterecek bir elçiyle yeniden parlayacaktır. Bu elçi, Adem'in oğlu, Şit'tir.